Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gülmeme challenge çekeceğiz. Ülkence abone olup like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şöyle başlatalım.
O O O G L I
Bu komikti. Şu neymiş bakalım o zaman.
Ne senin? Adem. Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duası.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte Allahu ehad.
Öyle bir dua var mı?
Allahu salatu ve la ilahe illa.
Arkadaşlar böyle bir dua var mı? Böyle bir dua varsa yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Adam sanki yarış tarafında. Anam, şu an ben acıdım. <laughs> Güldüm. Üç hakkım vardı. Biri gitti. Nasıl göstersem? Üç şöyle biri gitti. Tamam. Ama şöyle biri gitti işte. Başlayalım. Bu bir şarkı söylüyor. Bu inekleri mi sayıyor neyse artık. Ya da koyun ne bileyim. Bu sayıyor mu şarkı mı söylüyor mu? <laughs> Allah. Güldüm. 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 Videoyu bitiremem. Ben kolay kolay gülen biri değilim. Tamam. Bir hakkım kaldı. <clears throat> Az kalsın gülüyordum var ya.
Konuş bakayım.
Bir hakkımı kaybediyordum.
Ne söyledin şimdi?
Ne dedi ha? Neyse.
Ne bileyim, komikti işte. Ama gülmedim bak. Gülmedim. Gülmüş saymayın. Amca. Burada videomuzu bitirdik arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Böyle videolar çekmemi istiyorsanız abone olup like atın. Abone de, ay, yorumda yazın. Abone de demişim. Yorumda yazın. Bay bay. Görüşürüz.